Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, 5 Aralık Cuma günü, Heifer Mini saç kurutma makinesini 790 TL fiyat etiketiyle satışa sunuyor. Peşin fiyatına 6 taksit seçeneği sunulması, ürünü uygun fiyatlı ve erişilebilir kılıyor. Kompakt yapısı sayesinde ev, seyahat ve günlük kullanım için ideal bir fön makinesi olarak dikkat çekiyor. Ürün, 800 bin watt güç aralığında çalışıyor ve bu güç seviyesi özellikle kompakt sınıf saç kurutma makineleri için yeterli performansı sağlıyor. Cihazda iki kademeli sıcaklık ayarı bulunuyor. Bu sayede saç tipine göre daha kontrollü kurutma imkanı sunuyor. Ayrıca ısı koruma sistemi ile aşırı ısınmalara karşı güvenlik sağlanıyor. Askı aparatı ve taşınabilir tasarımı da küçük banyolarda veya seyahat çantalarında rahat kullanım avantajı sunuyor. Fiyat karşılaştırması yapıldığında internette Heifer saç kurutma makinelerinin 849 TL seviyesinde listelendiği görülüyor. Bu nedenle BİM'in 790 TL fiyatı piyasanın altında. Yani daha uygun bir fiyat olarak öne çıkıyor. En ucuz fiyat mı sorusuna gelirsek, web sonuçlarına göre şu an için BİM fiyatı belirgin şekilde daha avantajlı görünüyor. Kullanıcı yorumlarına bakıldığında Heifer markalı saç kurutma makinelerinin genel olarak 4.5 puan civarında beğeni topladığı görülüyor. Kullanıcılar genellikle fiyat performans olarak başarılı, günlük kullanım için yeterli gibi olumlu yorumlar yapmış. Bunun yanında marka hakkında zaman zaman ısı düştü. Dayanıklılık ortalama tarzı olumsuz görüşlere de rastlanıyor. Bu nedenle ürün daha çok hafif kullanım, seyahat, ev içi hızlı kurutma ihtiyacı olanlar için ideal bir tercih olabilir. Sonuç olarak Heifer Mini saç kurutma makinesi, uygun fiyatı, kompakt tasarımı ve temel fonksiyonlarıyla BİM takipçileri için oldukça mantıklı bir seçenek. Özellikle düşük bütçeyle pratik bir cihaz arayanlar için tatmin edici bir performans sunuyor.